8 oldu vekil sayımız. Cumhur İttifakı vekillerimiz. 5 iken 6, 6 iken 8 olduk. Hayırlı olsun. Dursun Ataş vekilimize Kayseri'ye yakıştı. Hep beraber çalışmaya devam edeceğiz. Köşe bucak gezmeye devam edeceğiz. Ziyarete devam edeceğiz. Kaldığımız yerden demeyeceğim, devam ettiğimiz yerden devam edeceğiz inşallah. Şimdi aslında sıcağı sıcağına bir haberle başlayalım isterseniz. Biraz önce Cumhurbaşkanımız da program sonrasında kısa da olsa bir süre bir araya gelme şansımız oldu. Kendisine daha önce üzerinde çalıştığım bir konu hakkında bilgi verdim. O da bizi özellikle bir kurum yöneticisine yönlendirdi. Cumhurbaşkanı yardımcımıza yönlendirdi. Ona inşallah detaylı bir şekilde anlatacağız. Konu şu. İşverenlerin en çok sıkıntı çektikleri, işverenlerin ve işçilerin en çok sıkıntı çektikleri kıdem tazminat fonu. Kıdem tazminat fonu ile alakalı biliyorsunuz insanlar emekli olduklarında bazı yerlerde emekli ikramiyelerini alırken sıkıntılar çekiyorlar. Alıyor, alamıyor, mahkeme vesaire süreçler oluyor. Bununla alakalı bu bir fonda biriksin, işverene de yük olmasın. İşverene de yüzlerce, binlerce insan çalışsan da yarın bir gün işte bir EYT'de yüzlerce insan emekli oldu. Nakit sıkıştığına karşı karşıya kaldı işverenler. Bunlarla alakalı bir kıdem tazminat fonu oluşturulmasıyla alakalı daha önce girişimlerimiz olmuştu bizim. Yalnız bunu detaylı bir şekilde anlatıp hayata geçirmek için ısrarlı bir şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Burada herkes faydalanacak bu işten. İşçi, işveren, kamu, kim varsa hiç kimsenin hakkı zayi olmayacak. Neticede insanlar o parayı elinden alabilecekler. Ellerine geçebilecek. Çünkü işveren bu parayı öderken bir seferde 10, 20, 30 kişinin emekli olduğunda belki o parayı bulamayacak. İşçiye de ödeyemeyince herkes mağdur olacak. Bu devlette bir fonda toplanacak. Bu toplanan para da isterse vatandaş emeklilik olduktan sonra o parayı hiç ellemeyecek. Çoluğunun çocuğunun geleceği olacak. İsterse alabilecek. Böyle bir şey üzerinde çalıştık. Hayata geçerse, neticesini görürsek, bizler de bu gözlerle görürsek bunu hakikaten memleket için büyük bir hayırlı iş yapmış olacağız. Böyle bir çalışma yapıyoruz. Tabii bunun dışında yaptığımız çalışmalar içerisinde sahada aldığımız notlar oluyor. Biz gezdiğimiz yerlerde aldığımız notlar var. Bu notlar çerçevesinde ilgili bakanlık veya ilgili dairelerde görüşmeler yapıyoruz. En son sizin aracılığınızla da duyurduğumuz bir konu vardı biliyorsunuz. Adliyenin hemen yanındaki Kızılay binasının adliyeye dahil edilmesi alakalı. Bakan Bey bu konuda Allah razı olsun harekete geçilmesi talimatını yanımızda verdi. İşte orayla alakalı detaylı bilgi sordu. Onu anlattık. Bir de ilamsız takip meselesinin konusu vardı. Belki birçok vatandaşı ilgilendirmiyor ama insan bir başkasına senin borcun var diye bir yazı gönderir de o da 7 gün içinde itiraz etmezse kanunun işlem başlaması söz konusu. Bununla alakalı bir şey var. İşte kimisi senedin üzerindeki imza benim değil diye itiraz ediyor. Bununla alakalı bir çalışmamız var. Orada herhalde hayata geçmesi daha hızlı olacak gibi. Bu şekilde günlerimiz geçiyor. Çalışmaya gayret ediyoruz. Sizler de duyuruyorsunuz. Teşekkür ederim. Kıdem tazminat fonu mu?
Evet.
Kıdem tazminat fonu tabii üzerinde hesaplayıp çalışmak lazım. Rastgele bir rakam söylemek çok kolay ama çok büyük bir rakam bu. Çok büyük bir rakam.
Yani nasıl söyleyeyim, Türkiye'de şu anda çalışan insan sayısı aşağı yukarı 5'er yıl süreyle çalışsa, her yıla bir maaş olsa, işte çarptığınız rakam bol sıfırlı bir rakamla karşı karşıyayız. Ama bizim amacımız şu, kimseyi rencide etmeden, rahatsız etmeden bu büyüklükteki bu parayı devlete kazandırmak. Devletin bunu yönetmesi sağlamak. Sonrasında işçi emeklilik hakkını elde ettiğinde gidip isterse alabilmeli, isterse belli bir yerde onun nemalanmasıyla alakalı kendi kanaatler çerçevesinde nemalanmasıyla alakalı müsaade etmeli. Çünkü burada BES fonu var, bireysel emeklilik fonu var. İnsanlar ondan hemen çıkma gayretindeler. Niye? Gelecekle alakalı acaba ne olur ne olmaz. Bunda uzun bir süre o fonda kaldığı zaman yarın bir gün evladı için, çoluk çocuğu için ciddi manada bir kaynak olacak. Bir başka boyutu da şu, işverenler de, çok insan çalışan işverenler de azar azar her ay ödeyecekler için ceplerinden bir anda büyük para çıkmamış olacak. Bunu özellikle anlattık. İnşallah bu önümüzdeki süreçle alakalı da hayata geçtiğini görürsek Kayseri için, Türkiye için muhteşem bir finans kaynağı olacak.